Diğer insanların umurunda değilsin. Yaptığın veya düşündüğün şeylere diğer insanların dikkat ettiğini düşünüyorsun ama etmiyorlar. En azından senin kadar. Anksiyetenin ve sosyal kaygının temelinde yatan bu düşünce, yani diğer insanların dikkatlerinin sürekli sizin üzerinizde olduğunu sanmanız, psikolojide Spotlight etkisi olarak geçer. Spotlight etkisi, bireylerin başkalarının kendilerini gerçekte olduğundan daha fazla fark ettiğini ve değerlendirdiğini düşünmeleri yanılgısıdır. Spotlight etkisinin başlıca iki tane ana sebebi vardır. Birincisi öz farkındalık, yani insanların kendi hatalarına ve düşüncelerine dikkat ettiği kadar diğer insanların da dikkat ettiğini düşünmesi yanılgısıdır. İkincisi ise bilişsel yük, yani bireyin hatalarını, kıyafet seçimlerini veya sosyal durumlarını abartılı şekilde algılamasıdır. Örneğin bir kişinin kıyafetinde küçük bir leke olduğunda herkesin bunu fark ettiğini ve düşündüğünü sanması. Eğer sen de ilerlemesi durumunda çeşitli sosyal sorunlara yol açacak bu etkiye sahipsen sana birkaç tane tavsiye vereyim. bir. Başkalarının da odaklanmaları gereken bir hayatlarının olduğunu unutma. iki. Mükemmelliyetçilikten kaçın. Yani yapmış olduğun küçük hataların başkaları tarafından neredeyse hiç fark edilmediğini bil. Üçüncüsü ve sonuncusu, kendin hakkında kötü düşünme. Bu shorts videosunda Spotlight etkisini anlattık. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.